Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekeceğiz. Arkadaşlar bugünkü konumuz birinci olursam kısa olacak. Birinci olursam hesabı size vereceğim. İçinizden birisine vereceğim. Kısa bir video olacak. Yani birinci olup çıkacağız. Öyle bir konu. Sonra tabletimdeki oyunları göstereceğim. Tabletimdeki güzel oyunları. Azıcık oyun var zaten. Bok gibi oyun var. Bak bir işimiz bir bir kaldıysa iyi olur. Ama şu an ama şu an rakibimiz Max ya da bunlardan biri ise büyük sıçtık, onu söyleyeyim. Şuradan Daryl'la kaçayım. Hı. Aha. Daryl var. İyi kaçmışım ha buraya, iyi. Tabletimdeki üç oyunu size göstereceğim. Aha büyük bittik biz, bittik biz, bittik biz, bittik biz. Abi hesabı devretmem. Yanlış yola. Woohoo. İyi gittik. Aha. Penny. Penny sensin. Penny sensin biliyorum. Hesabı vermiyorum. Ha ha ha. Zeynep, hesabı sana verecektim ha. Ciddiyim, hesabı sana verecektim. Kulübümüze kulübümüze katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ya Zeynep, Dicle beş bin kupalı bir hesabın olacaktı. Neyse şimdi size tabletimdeki oyunları göstereyim. İlk önce şundan başlayalım. Garden Games. Bu oyunlar Play Store'dan trend en üst sıralamalarda olan oyunlar. Hı. Oldu arkadaşlar. Oldu arkadaşlar. Sesini kısayım. Hayır. Arkadaşlar oyun şöyle. Hemen şuradan şu şeye girelim. elli tane üzüm, elli tane çiçek. Okey.
Oyun böyle arkadaşlar. Siz de alıp oynayabilirsiniz. Hemen şöyle. Çat. Hı. O. Dinamit. Pekala. Seni şöyle hepsini alalım. Sen okey misin? Hı, kanka. Hı. Suyu. Şöyle yap. Ben şu şöyle. Siz de açıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. Oyun beleş. Hı. Tamam. Hmm, başardık. Oha. Oo. Kaç lira para geldi. Şimdi neyse geçelim. Şuradan bir yıldız da alalım.
Wow.
Tamam. Bu ne? Hı, hangi bank olsun? Şu olsun. Bu daha iyi. Pekala. Şimdi beş tane meydan bulacağım. Ne, o ne lan? Ha, anladım. Zor. Burada ne yapacağınızı iyi bulmanız lazım. O, o. Birazcık şey yapmanız lazım. Şimdi Gökkuşağı olsun da. Şöyle şöyle. Nasıl olacak şimdi bu şey? Hı? Şöyle. What? Yemin ediyorum çok pistir ya bu oyun. Yani siz oynamayın ya. Çocuk muyuz? Pes et. Nasıl? Arkadaşlar özür dilerim, birazcık sinirliyim. Neyse şimdi diğer oyunumuza geçelim. Rocket Royale. Bunu da çok seviyorum. Bu da çok iyi. Battle diyelim. Bunu da tek bir tek oyunluk videosunu çekelim mi arkadaşlar? Söyleyin. Yorumlara yazın. Hı. Tamam, şuradaki portala gidelim. Hı. Bu insanlarla arkadaş olabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle şimdi şununla arkadaş olmayı deneyeceğim. Pişt. Neyse. Şimdi adamların üstüne çıkalım. Şu anda on dört saniye var portalın açılmasına.
Three, two, one.
Hadi şimdi bunları ne yapacağız? Şu evleri kıracağız. Onlardan odun alacağız. Bu da Fortnite gibi. Fortnite, aha silah. Oraya değil lan mal. Heh.
Şuraya kır. Orayı niye kırdık ki şimdi? Hı. Bu arada şu an bu Minecraft neyse. Şuraya bekledim. Hı. Alan şuraları böyle. Buraları böyle arayayım şimdi. Lan çüş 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 çüş. Kaç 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 kaç. Doldur. Ananı avradını sikeyim seni. Neyse arkadaşlar. Ay. İşler ya. Bu arada arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim. Sinirim bozuldu. Görüşürüz, bay bay.